Yaşlanmak, hastalanmak ve ölmek, dünyanın betimlenmiş halinin bölümleridir. Bunlar şimdiye dek hiç kimsenin baş kaldıramadığı doğal ve kaçınılmaz olaylar olarak kabul edilir. Bu, inanç ve beklentiler sisteminin evrensel hale gelen sonucudur. Bütünleşmiş bir insan seviyesinin altındaki yaşam, seni değişmez bir rolün içine hapseder. Acını gözlemleyebilseydin, acın yok olurdu. Anında iyileşirdin ve iyileştiğinin haberi bütün evrene duyurulurdu. Kişinin kendisini değiştirmesi demek, kendi düşünme ve hissetme biçimine her an müdahale etmesi, yaşamına ışık tutması anlamına gelir. Sen kendini bildikçe rollerinin derecesi de yükselir, önem kazanır. İşteki sorumluluğun ne denli yükselirse dışarıda o denli az bağımlı olursun. Bu, kişinin doğasında bulunan ızdırabı söküp atmasını ve yorucu çabalarını düşe dönüştürmesini sağlar. Çalışmayı düşe dönüştürmek gerek. İçten istediğin şeyi gerçekleştirmek için bütün gücünü, zamanını, enerjini ve sahip olduğun her şeyi harca. Yaptığı işi seven insanlar bağımlı değildirler. İşini seven kişinin satacak zamanı yoktur. Yalnızca yaptığı işi sevmeyen kişiler ücret karşılığında bir işte çalışabilirler. Severek çalışan kişiye paha biçilemez. Ücretle çalışanların en büyük yanılgılarından biri, verdiklerinin karşılığında bir bedel alacaklarını sanmalarıdır. Oysa bir gelir sayılan bu maaş, ücret ya da ödenek, aslında bağımlılık durumunun oluşturduğu hasarların ancak kısmi ve çok mütevazı bir tazminatıdır. Bir insan aldıklarının bedelini ödemelidir. Ödeme insanın oluşunda gerçekleşir. Bir insan ancak vizyonu dahilinde olanlara, sorumlu olduğu kadarına sahip olabilir. Dışarıda olan hiçbir şey yoktur. Hazır olmayan bir kişinin sahip oldukları onun varoluş düzeyinin üstündeyse, bir olay ya da dışındaki koşul o gün için lehine gelişse bile bir gün mutlaka eski yoksulluğuna geri döner. Bir kişinin düşünme, hissetme ve davranma şekli, beklentilerinin yüksekliği ve düşüncelerinin derinliği, neye inandığı ve neyi düşlediği kaderini belirler. Önce kral ol, krallık ardından gelecektir. Seni bir işe, bir kadına ya da bir uyuşturucuya bağımlı kılan korkudur. Bir maaşın seni koruyabileceğine, sana güven sağladığına inandıran da aynı korkudur. Kendini tanımayanlar, durumlarına hakim olamayanlar, ne kendileri ne de başkaları için bir şey yapabilirler.
İnsan ancak kendisini seçebilir. Aşık olman yine sorumluluktan kaçmanın bir yoludur. Sevdiğine inandığın kadın bile sadece bağımlılığa olan eğiliminin bir yansımasıdır. Dünya ve diğerleri senin zaman içinde dağıtılmış hallerindir. Birini sevmek, kendinden bir parçayı sevmektir. Küçülmek, parçalanmak demektir. İnsanın kendisi dışında birini sevmesi, koskoca bir okyanusu bir bardağa sığdırmaya benzer. Ya da denizdeki bütün suyun bir avuç kumla örtülmeye çalışılması gibidir. Unutma ki senin dışında olan her şey sadece senin içinde yaşadığın ve varlığının yüceliğini anlatan bir sahne gösterisi. Ruhundan görsel bir kesittir. Bir başkası, başkaları ve dünya. Yalnızca senin yansıttığın görüntülerdir. Bir bardak su, bir avuç kum. İnsanoğlu cinselliği yaşamının merkezine yerleştirerek onun sadece unutulmuş bir coşkunun, oluşun birliğinin çok uzaktan anlık görünümü olduğunu keşfedemedi. Her şey birbirine bağlıdır. Hiçbir şey ayrı değildir. Eğer kendinde yalnızca bir tek atomu, en ufak bir düşünceyi, alışkanlığı, tutumu, hatta sesinin perdesini dönüştürebilseydin, bu dönüşüm tüm varlığında infilak edecek ve evrenin sonsuza dek değişecekti. Eğer şu an seni memnun eden hiçbir şey yoksa, bunun sebebi varlığının durumudur. Varlığın olduğu gibi kaldığı sürece istediğin hiçbir şeye sahip olamayacaksın. Yeni bir anlayışa, yeni bir anlama, yeni bir hayata sahip olmak ve böylelikle daha üstün bir düzenin olaylarını kendine çekmek istiyorsan, kendini değiştirmelisin. Kendini değiştirmek ilk önce kendinden kurtulmaktır. Daha üstün bir seviyede doğabilmen için daha aşağı bir seviyede ölmen gerek. Aziz, varoluşun birliğini, tam olmayı kendisine amaç olarak belirlemiş, bütün olmuş tam kişidir. Bütünlüğünden en küçük bir sapmanın kendisini sıradanlığın cehennemine savuracağını bildiği için kendi oluş durumlarının ve duygularının farkında olandır. Düşünü sürekli mevcut kılan bir insan yolundan saptırılamaz. Yaşamındaki her şey kusursuz bir biçimde onun büyük serüveni üzerine odaklanır. Planlamakla düşlemek arasındaki fark şudur.
Bir düşü besleyen kişilerin şüpheleri yoktur. Onlar kararsızlık hissetmez, korku duymazlar. Zihinlerini düşe her çevirişlerinde coşkularının tazelendiğini hisseder ve özgürlük haline geçerler. Düş, iradeyle bağlantılı olduğu için bu da gerçek iradedir. Öte yandan plan yapanlar, bir hedefe ulaşmaya karar verenler, onu her düşündüklerinde endişelenip korkularına ve şüphelerine yem olurlar. Bir sonraki adım her zaman bilinmeyen ve görünmeyendir. Üst seviyelere geçiş her zaman için bilinmeyene doğru bir sıçramadır. Bunu yapmak için bugüne kadar olduğun her şeyde ölmek gerekir. Dünya senin istediğin gibidir. Sen onun zorba, sahte ve ölümlü olmasını istedin. Düşlerin değiştiğinde dünya farklı olacaktır. Sürekli olarak geçmişe duyduğun pişmanlık seni eskiye geri götürüyor. Bundan vazgeç. Artık kendini tam zamanlı bir çalışmayla projeye adama vakti geldi. Davranışını değiştir hemen şimdi. Doğru hareket budur. Yaşamındaki olgular, koşullar ve olaylar zamanla değişirler. Sakın kendini düşün ilkelerinden ayırma. Onları daima canlı tut. İçinde canlılıklarını kaybetmelerine izin verme. Böylece her şeyin senin menfaatin doğrultusunda geliştiğini göreceksin. Varoluşun en sığ ve bayağı parçası olan tarih bile senin haklılığını ispat edecektir. Kendine inanan bir kişi görünürde bilinmeyene doğru bir adım attığı anda, sadece o anda hiç hata payı olmaksızın sanki kendi göz kamaştıran çılgınlığının haklılığı ispat ediliyormuşçasına ayakları altında beliren zemini görür. Görmek için önce inanmalısın. Tersi hiçbir zaman mümkün değildir. Dreamer'ın vizyonuna eriş ve zavallı bir varlık olduğuna inanmaktan vazgeç. Bir kişinin yaşamını yöneten şartlar ne olursa olsun, beklentilerine kusursuz bir biçimde karşılık verirler. Hala geçmişini yansıtıyorsun. İçinde taşıdığın kıtlık ve kederden vazgeçmediğin sürece bir evini satmış olman hiçbir şey ifade etmez. Geçmiş yaşantını ve onun her zamanki sefilliklerini yanında taşımamak için dikkatli ol. Unutma. Geçmiş tozdur. Para gerçek değildir. Gerçek olan kişinin vizyonu, düşünceleridir. Kaynaklar ve para yalnızca bunların doğal birer sonucudur. Düşün izinden gider ve kişinin düşü nispetinde görev üstlenirler.
Evrende sana bahşedilebilecek hiçbir şey yoktur. Kişiyi ancak bedelini ödediği kadarını alır. Hiçbir şeyin kaynağı senin dışında değildir. Kendini gözlemlemen, bir şüpheyi, bir acıyı, olumsuz bir duyguyu kendi sınırları içinde etkisiz kılman, karşılığında sana gelecek para demektir. Alacaklar ve borçlar bir ve aynıdır. Yalnızca zaman faktörüyle birbirlerinden ayrılırlar. Bunu gelecek bilir. Kredi olarak borçlanmak, ödemenin zaten gerçekleştiğini gösteren parlak bir işarettir. Kredi tutarının onaylanması, onu ödemiş olduğun anlamına gelir. Ne kadar çoksan o kadar fazlasına sahip olursun. Kendisine inanan bir insan, imkansız görünenler de dahil her türlü girişimini karşılayacak kaynakları kazanmıştır. Bir kişinin ekonomik durumu kendi bütünlük düzeyiyle kusursuz bir biçimde tutarlılık gösterir. Ne denli çoksan o denli fazlasına sahip olursun. Sahip olmanın başka yolu yoktur. Ne kadar çoksan o kadar fazlasına sahip olursun. Ne kadar çoksan o kadar fazlasına.